Burada yılan. <laughs> Sakinleşsin, karanlık gölge arıyor. Oh, belim ağrıdı, şöyle bir doğrulayayım. Dur bakayım, bu yatsın biraz, sakinleşsin, açacağız. Yine yanlış yere tutuyorum. Evet bak. Yaklaştır şimdi. Yaklaş yaklaştır. Ver bana. Evet. Doğada, elimde benden kaçarken rastladığı steatodayı yakaladı ve yiyor. Böyle bir şey yok ya. Rüzgar gelmesin, şöyle mikrofonu biraz alayım, ne taraftan rüzgar. Gel şurada rüzgarında dikilsene mikrofonu. <laughs> Geçsin bakayım. Bak yine hareketlendi, tut.